Merhaba Sosyal Rehber izleyicileri, iki bin yirmi beş fırsatları seni bekliyor. Seyahatseverle beş gece ücretsiz Kredi ve Yurtlar Kurumu yurdu, kaçmaz. iki bin yirmi dörtte binlerce genç Türkiye'nin dört bir yanını keşfetti. Peki nasıl mı oldu? Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Seyahatsever projesiyle sekiz Temmuz yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında on sekiz ila otuz yaş arasındaki herkes Kredi ve Yurtlar Kurumu yurtlarında tam beş gece boyunca tamamen ücretsiz konakladı. Öğrenci olman gerekmiyor, sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaran ve seyahat tutkun yeterli. Resmi iki bin yirmi beş duyurusu henüz gelmedi. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi beş gençlik kamplarına da yer vermesi, projenin devam edeceğine işaret ediyor. Üstelik iki bin yirmi dörtte proje beş Eylül'e kadar uzatıldı, benzer bir destekle iki bin yirmi beşte de ücretsiz konaklama yüksek olasılıkla sürecek. Sosyal Rehber'i takipte kal, yeni duyurular için bildirimleri aç. iki bin yirmi beş yerini garanti altına almak için hemen abone ol, açıklama linkine tıkla. Sosyal Rehber'de görüşürüz.